Merhaba, Temmuz ayında okuduklarım videosuyla karşınızdayım. Ee, bu ay yedi tane kitap okumuşum. Daha doğrusu Haziran ayından da biraz destek aldım. Ee, yedi kitap okumuşum. Bu kanaldaki, bu konseptteki ilk video olacak. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hemen kitaplara geçelim. İlk kitap dediğim gibi Haziran ayında okumaya başladım. Fakat taşınma sürecinden dolayı biraz zor bitirdiğim e, Zen ve Motosiklet Bakımı Sanatı, Robert Pirsig'in kitabı. E, bu, bu arada e, bu videodaki yedi kitaptan birkaç tanesini e, daha sonra, yani hatta üç tanesini olması lazım. Daha sonra ayrıca bir video olarak sizlerle paylaşacağım. Bunu da söyleyeyim. Zen ve Motosiklet Bakım Sanatı romanı bunlardan biri olacaktı ama daha sonra vazgeçtim. E, kitap e, Robert Pirsig'in bir otobiyografisi diyebiliriz. Yol hikayesini motosikletle yaptığı ve Amerika'yı baştan başa diyemesek de yani yarısını e, geçtiği bir yol hikayesini anlatıyor. Ayrıca bunun yanında yazarın e, düşün dünyasındaki yolculuğunu da bize anlatıyor. E, burada Pirsig aslında bir seçim yapmış. Romanın içine felsefi düşüncelerini mi koysun yoksa felsefi düşüncelerin içine romanı mı yerleştirsin seçimi yapmış ve ikinciyi seçmiş. E, ben de felsefe okumalarından pek keyif almıyorum açıkçası. Biraz sıkılıyorum ama bu okumaları sevenler için çok iyi, hatta kült bir roman olduğunu söyleyebilirim. E, kitabın sonunda da yine yazarın özel, özellikle oğlu Chris'le alakalı anlattığı, gerçek hayattan daha doğrusu yaşadıklarını anlattığı bir kısım var. E, burası da aslında çarpıcıydı. Yayın evinin özel kitaplarından bir tanesi, çok satan kitaplarından bir tanesi. Merak edenlerin okumasını tavsiye ederim. Yalnız sadece işte motosiklet hastası arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bu kitaptan pek keyif alamayabilirler, hatta bitiremeyebilirler. Dediğim gibi belli bir felsefe altyapısı isteyen bir kitap bu kitap. E, bu arada bu kitabın bir devam kitabı da var. Bende var ama şu anda okumayı düşünmüyorum. Lila isminde. Yine Pirsig'in bu değerlerin e, sorgulanmasıydı. İkinci kitabında da ahlakın sorgulanması konusunu işliyor. Muhtemelen yine hikaye okyanusa kadar gelmişlerdi Amerika'da. Oradan devam edecek artık nereye devam edecekse. E, ben dediğim gibi yakın dönemde en azından okumayı pek düşünmüyorum. Bir sonraki kitaba geçecek olursam e, bu kitabı hemen tanıtayım. E, gördüğünüz gibi Erlend Loe'nun Bildiğimiz Dünyanın Sonu isimli kitabı. Bu Doppler serisinin bir üçlemenin son kitabı. Yapı Kredi Yayınları bu kitapları basarken sıralamada biraz e, hata yaptı ya da o zaman bilmiyorum neyle alakalı ama e, ikinci kitabı basmadan, ki geçtiğimiz ay bastılar Volvo kamyonları, bu üçüncü kitabı bastılar ve insanlar Doppler'den sonra bu kitabı okudu. Tabii ki arada e, büyük bir atlama olduğundan insanlar pek bu kitabı sevmedi. Yalnız aslında ikiyi de okusalar büyük bir atlama olacaktı. Çünkü yazar bu kitabı diğer ikisinden on yıl sonra yazmış ve Doppler kar- karakterini çok değiştiriyor bu kitapta. Ben de tam ısınamadım. Doppler'in o komik, işte Kuzey Avrupa'nın iyi yaşam standartlarına sahip insanların o ufak dertleriyle dertlenen enteresan karakterden biraz daha böyle e, yine pervasız ama geleceği düşünen bir karaktere dönüştüğü, biraz daha ayakları yere basan bir karaktere dönüştüğü bir kitap. E, bu kitabı da ilk iki kitabıyla birlikte, yani bir üçleme olarak kanalda bir video olarak da inceleyeceğim. Sonraki kitabımız Jorge Luis Borges'in e, Babil Kütüphanesi var biliyorsunuz. Buenos Aires'te, Arjantin'de e, Milli Kütüphane'nin yöneticiliğini yaparken oluşturduğu otuz kitaplık, otuz öykü kitabı olan bir derleme bu. Tamamen kendi beğenisine göre derlediği bir kitaplık, Babil kitaplığı. otuzu da bende var. Onun birinci kitabı bu. Borges'in birkaç tane öyküsü var ama bu kitabın özelliği aslında Borges'in o iki üç, üç dört tane öyküsü değil. Kitabın yarısını kapsayan Borges'in bir söyleşisi var kitabın ikinci kısmında. Borges'in son dönem öykülerinin içermesine rağmen bu kitap Borges'e başlamak için çok uygun bir kitap. Çünkü kendisiyle alakalı çok özel bilgiler veriyor bu söyleşide. Yani öykülerden ziyade o söyleşi için alınır ve Babil kitaplığında ilk kitabı olarak o kitapla da başlamanıza sebep olabilir. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Biliyorsunuz bu arada Borges e, iletişim yayıncılıktan normalde kitapları basılan bir yazardı. Fakat Can Yayınları telifini aldı diye biliyorum. Birkaç kitabını Haziran sonunda basacaklardı ama biraz gecikti. Umarım yakın dönemde de o kitapları da görürüz. Şimdi geçiyorum Heinrich Böll'e, benim en sevdiğim yazarlardan, bin dokuz yüz yetmiş iki Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi ve e, sevdiğim tarzlardan olan bu e, İkinci Dünya Savaşı sonrası Alman edebiyatı, yıkım edebiyatı, Almanca'da da Trümmerliteratur diye geçen edebiyatın en önemli yazarı bence. Birkaç yazar var tabii, onun gibi Borcher var mesela. E, onlardan en önemlisi bana göre Trenin Tam Saatiydi ise onun e, ilk kitabı, bin dokuz yüz kırk yedide yazdığı kitap. Biliyorsunuz savaş daha yeni bitmiş. Heinrich Böll de bu savaşın aslında kaybedenlerinden, savaş boyunca neredeyse tutsak kalmış bir kişi. Ondan sonra yaşadıklarından inanılmaz bir edebiyat çıkarttı ve yazara başlamak için çok doğru bir tercih e, Trenin Tam Saatiydi. Hepinize tavsiye ediyorum ve bu kitabın da detaylı incelemesi e, yine kanala gelecek. Kitabın konusuna şöyle kabaca girecek olursam, bir asker aslında daha önce birkaç kere savaşa katılmış fakat e, terhis olmuş. Yeniden savaşın kaybedildiği dönemde Alman ordusuna çağrılıyor ve bir ölüm korkusuyla birlikte trene biniyor. İlk seksen sayfasında o trende tanıştığı insanlar ve trenle alakalı bir kısım var. Bir haftalık bir süreci kapsıyor bu kısım. İkinci kısım ise son kırk sayfa civarında Lemberg'de, bugün e, Ukrayna'nın Lviv şehri oluyor.
Lemberg'deki e, bir randevu evindeki genç bir kızla arasında geçen diyalog ve birbirlerine aşık olmaları ve inanılmaz bir sonla sonlanan bir kitap. E, çok gerçekten beğenerek okuduğum bir kitap oldu. Yine tavsiye ettiğim kitaplardan bir diğeri. Heinrich Böll'ün aslında bu kitabı gördüğünüz gibi eski baskı bende. İlk kitabı ve birinci baskı olduğu için bu baskıyı tercih ettim. Normalde Can Yayınları şöyle Ö harfinin ortasında boşluk olan bir tasarımla basıyor Heinrich Böll'ün diğer kitaplarını. Hepsini sırayla inceleyeceğiz bu yazarın kitaplarının. Arka arkaya da getirmeyi düşünüyorum açıkçası. Yine çok hızlı yaptığım bir okuma Italo Svevo'nun Cömert Şarabı oldu. Bu kitap e, yani yazın okuyabileceğiniz güzel bir kitap ve Svevo ile alakalı yine bu da son dönem eserlerinden olmasına rağmen başlangıç kitabı olarak tercih edilebilecek bir kitap. E, ayrıca çevirmeni Ersan Üldes'in de bir ön sözü var içinde. Güzel bir ön sözdü Svevo ile alakalı ve yazarın ünlü kitabı Zenon'un Bilinci ile bu kitabın bağlantılarıyla alakalı da bazı bilgiler bulabileceksiniz bu ön sözde. Ee, eğer Zenon'un Bilincini okuduysanız zaten bu kitabı da mutlaka okuyun. Bunu da seversiniz. Italo Svevo da iyi yazarlardan bir tanesi. Onun da Zenon'un Bilinci kitabını muhtemelen inceleriz. Bu incelemesi olmayacak kanalda yani. Ee, bir diğer kitaba geliyorum. Yoko Ogawa'nın Hafıza Polisi isimli kitabı. Kafka Kitap bu kitabı yeni bastı. Ee, bin dokuz yüz doksan dörtte yazılmış aslında Japon yazarın bu kitabı ve distopya sevenler için çok e, iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim aklıma Ray Bradbury'nin Fahrenheit'ını getirdi biraz, işte yakma olayları falan var. Fakat e, kitabın fikri güzel olsa da, ki fikri şöyle bir şey. İnsanlar bir adada yaşıyorlar. Bu bir Japonya alegorisi olabilir. Bir adada yaşıyorlar ve bu isimsiz adada nesneler zaman içinde kaybolmaya başlıyor. Nasıl bir otoritede bu, ya da nasıl bir sırada kaybolduklarını, nasıl bir mekanik olduğunu tam çözemiyoruz kitapta. Bazı eksikleri var. Bu kitapta detaylı incelemesi geldiği zaman e, yine karşınızda olacak tek başına bir video olarak. E, güzel bir distopyaydı. Özellikle böyle yaz ayı okumalarını eğer distopyalarla şenlendirmek istiyorsanız bu kitabı da tercih edebilirsiniz. Yoko Ogawa'dan Hafıza Polisi iyi bir kitaptı ve son okumam e, yine Kafka yayınından Letizia Pezzali'nin Sadakat kitabı. Bu aslında yedi kitap içinden yani en beğenmediğim kitap olabilir. <laughs> E, aslında gördüğünüz gibi yanında çok fazla işaret var. Güzel cümlelerle karşılaştım kitapta fakat konusu beni hiç çekmedi. E, otuz iki yaşında bir kadının on yıl önce aşık olduğu, kendinden on beş yirmi yaş büyük bir adamla alakalı e, saplantısını okuyoruz. Daha sonra otuz iki yaşına geldiği dönemdeki iki dönem olarak anlatılıyor hikaye. Orada yeniden karşılaşması ya da işte bir kadının iç dünyasıyla alakalı bazı şeyler var. Yani bir romantik kitap olarak da okuyamazsınız bunu. Çünkü çift taraflı değil, tamamen tek taraflı. Ee, sadece kadın gözünden görüyoruz olayları. Ee, biraz sıkıldım açıkçası. Biraz basit geldi. İçinde işte e, kadın karakterimiz Julia'nın finans dünyasına girmesiyle işte içine biraz da finans dünyasının e, dinamikleriyle alakalı soslama yapılmış bir kitaptı. E, çok satanlarda bu tarz kitaplar oluyor genelde biliyorsunuz. Öyle bir kitap denk geldi bana. E, yani dediğim gibi çok öyle eşsiz bir kitap değildi ama sorunsuz okudum ve bitirdim. yedi kitap bu kadardı. Dediğim gibi Hafıza Polisi, e, Doppler serisi, ondan sonra Heinrich Böll'ün kitabı ayrıca incelenecek kitaplar olacak. Umarım sizin de Ağustos okumalarınız Temmuz'dan daha iyi geçer. Hepinize şimdiden iyi okumalar, iyi günler diliyorum.